Ayrıntıları yine aktarmaya birazdan devam edeceğiz. Hemen Ankara stüdyomuza dönüyoruz. Memur Sen Genel Başkanı, aynı zamanda Akil İnsanlar Heyeti içerisinde olan bir isim Ahmet Gündoğdu'yla beraberiz. Sayın Gündoğdu, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk Burcu Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hemen Akil İnsanlar Komisyonu oluşumuyla aslında başlamak isterim. Siz de bu komisyonda görev alan isimlerden birisiniz. Geçtiğimiz hafta tabii Başbakan'la önemli bir toplantı gerçekleştirdiniz. Bu toplantı nasıl geçti? Komisyona ilişkin beklentileriniz nedir?
Teşekkür ediyorum. Bu toplantı katılanların terörün bitmesi için hemfikir olduğu ama Başbakanın kendilerinden ne isteyeceğine dair soru işaretlerinin bol olduğu, bu bol soru işaretiyle katıldığımız bir toplantıydı. Katılımcılara baktığımızda esasen bir başka konuyla asla bir araya gelemeyecek çok farklı kesimden örgüt, sivil toplum örgütü yöneticisi ve akademisyen, sanatçı, çok farklı düşünceden, çok farklı meslek grubundan insanların bir araya gelişiydi. Sayın Başbakan'ın canlı yayınlardan verilen konuşması da aslında kafamızdaki soru işaretlerine terörün bitirilmesi kararlılığı boyutuyla yeterli cevabı içeriyordu ama bizden ne istendiğine dair yeterli cevap yoktu. Bunu da 20'nin üzerinde arkadaşımızın sorduğu sorulara Sayın Başbakan'ın evet biz bu terör belası bitsin istiyoruz. Hükümet olarak, devlet olarak kendi istişari organlarımızda aldığımız kararlarla bir yol haritası çizdik, ilerliyoruz. Eğer siz de terör bitsin diyorsanız şahıs olarak, kurum olarak kendi usulünüz, kendi üslubunuz, kendi değerlerinizle bu sürece destek verirseniz iyi olur cevabını verince sanırım hepimiz bu manada rahatladık. Çünkü oraya katılanların içerisinde terörün bitirilmesine, can kaybının önlenmesine, maddi manevi kayıpların sona erdirilmesine dair kanaat tam olmasına rağmen değerlere, demokrasiye, ekmeğe, şehitlik kavramına, işte doğu, batı, kuzey, güney, topyekün buna bakışta farklılıklar vardı. Bu benim için de önemli bir yaklaşımdı. Çünkü biz Sayın Başbakan'ın bize bu teklifi yaptığı andan itibaren akil adam olmadık.
Evet.
Ben 700 bin üyesi olan Memur Sen'in genel başkanıyım. Kurulduğumuz gün 92'de temelimiz atılıyorken rahmetli Genel Başkanımız Akif İnan ve arkadaşlarıyla akil olarak bir temel atmıştık. Bana göre akil adam, akil örgüt her türlü teröre, her türlü darbeye, her türlü darbeciye, JITEM'e, KCK'ya, ETÖ'ye, PKK'ya karşı olan Karşı olmakla yetinmeyip bunların oluşturduğu kirden kurtulmak için bataklığı kurutma adına projesi olan her örgüt, her şahıs akildir ki bu doğrultuda bizim şehit yakınlarını üzmemek, şehitlerimizin ruhunu incitmemek kırmızı çizgisi, istikameti de millet ve millet iradesi olan bir tabloyu önemsiyoruz. Dolayısıyla zaten 76 milyonun kardeşliğini, yeniden Çanakkale ruhunun tesis edilmesini, işte Türkçülük, Kürtçülük gibi seçmediğimiz ırkımızdan dolayı üstünlük taslayarak bu ülkeye zarar veren faşist, Jakoben yaklaşımlar yerine herkesin insan olduğu, ürettiği kadar hacminin olduğu gerçeğinden hareketle şiddete dönüşmeyen her düşüncenin de neşvi nema bulmasına fırsat tanımanın demokrasi gereği olduğu bilinciyle bu projenin içerisindeyiz. Türkiye'nin her yerinde varız. Elbette başka işçi memur konfederasyonları da var ama onların bir kısmı Güneydoğu'da neredeyse hiç yoklar, Batı'da güçlüler. Bir kısmı Batı'da yoklar, Güneydoğu'da güçlüler ama biz Türkiye'nin her yerinde varız. O Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle artık kan akıtmayı geçim kaynağı edinenlerin elinden de bu oyuncağı şehitlerimizin cenazesini istismar ederek acı üzerinden kendisine sendikal ya da siyasi gelecek derlemek isteyenlerin de oyuncağını elinden almak lazım. Elbette bu projeye karşı çıkanları anlamaya çalışmak istiyorum, anlamak için gayret sarf etmek istiyorum ama siyasetçi ve sendikacıların Sayın Başbakan'la Dolmabahçe Sarayı'nda bir araya gelişimizi hainlik ve ihanet projesi diye adlandıranlara bakıyorum. Ya Abdullah Öcalan'ı, terörist başını paketleyip teslim alanlar, ya idam etmemek üzere idam etmeme garantisi verenler, ya da Ergenekon'a ev sahipliği ya da PKK'ya ev sahipliği yaparak bir şekilde millet iradesinin tokatlanmasının yanında yer alanlar. Onun için soru şu: Ergenekon terör örgütünün başsanığına ev sahipliği yaparak onunla kankalık yapmak mı ihanettir? %50 bu milletin oyunu almış bir başbakanla terörü bitirmek için, kardeşliği yeniden tesis etmek için toplantı yapmak mı? Elbette doğrusu başbakanıyla, siyasetçisiyle, bütün siyasi partileriyle, sivil toplum örgütleriyle bu sorunu bitirme mücadelesinin yanında yer almak lazım. Biz bir yola çıktık. Zaten daha önce bu yoldaydık ama karşı koyanların bir projesi yok. Ben Karadenizliyim. Bizim orada bir şehit cenazesi geldiği zaman sadece o anne babanın yüreği yanmaz. O beldenin, o ilçenin, o ilin Türkiye'de olduğu gibi bütün yürekler yanar. Ama şu anda buna karşı koyan siyasetçiler ve sendikacılar 21 yaşında şehit olan oğlu olan bir anne babayı ziyaret etsinler. 17-18 yaşındaki çocuğunun da askere gitmeye hazırlandığı bir süreçte ona ne diyecekler? <laughs> Dolayısıyla biz Memur-Sen olarak bu ülkenin duyarlı vatandaşıyız. Güneydoğu'ya askerliğe çocuğunu elini kına yakarak peygamber ocağına gönderen anne babaların elin yüreğinde acı haberi bekleyen konumda olmasını istemiyoruz. Batıdan Güneydoğu'ya giden, tayini çıkan öğretmen, hemşire, mühendis, memur arkadaşların orada can güvenliği yaşamasını istemiyoruz. Güneydoğu'daki çocuklar bizim çocuklarımız, bizim yavrularımız, oranın hem sosyal açıdan geri kalmışlığı hem can güvenliği gibi konulardan dolayı oradaki memurların orada zorunlu hizmetini doldurur doldurmaz orayı terk ederek o çocukların derslerinin açık kalması, hastalara bakacak doktor kalmaması gibi eksikliklerin giderilmesini istiyoruz. Onun için bu sorun, terör sorunu önemli bir sorun. Teröristle mücadele elbette devletin işi ve asla kesintiye uğramamalı ama terörle mücadelede bataklığı kurutmak için söyleyecek sözü olan herkesin buraya destek vermesi lazım. Ben bu sürece karşıyım demek, dün küreselleşmeye karşıyım diyenlerin var olan küreselleşmeye sen karşı olsan ne olur?
Evet.
Onu söylemesine benziyor. Evet, böyle bir ateş var, yanıyor. Sen bu ateşe, işte Hazreti İbrahim'in ateşini söndürmek için serçe minnacık gagasıyla su taşıyor. Karga da çubuk parçası taşıyor ki alevleri artırmak için. Burada kim su taşıyacak, kim odun parçası taşıyacak? Ben odun parçası taşımakta olanların bunu bir kez daha düşünmesinde fayda var. Çünkü bu zamana kadar denenmemiş yol kalmadı. Burada üniter demokratikleşmeyi savunarak, altını çizerek söylüyorum. Üniter demokratikleşme, vatanın bütünlüğü, milletin bütünlüğü, değerlerin bütünlüğü. Ama vatanı kendisine slogan olarak kullanıp vatan ve şehitliği istismar ederek tanımını bile bilmeyen zavallıların o şehitliği ve vatan sevgisini de içine yerleştiren dinin vatandan önce insana, insanın kutsallığına şehitliği emreden bu dinin de birlikteliğe ve değerlere verdiği önemi, dini de vatanın üzerinde vatanı önemli kılan orada milletin yaşıyor olmasıdır. Mekandan önce o mekana mana katan insanlara önem vermesi gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi Sayın Gündoğdu, tabii siz eleştirileri haksız, yersiz olarak değerlendiriyorsunuz komisyona ilişkin. Şimdi biraz komisyonun işleyiş tarzını da konuşmak gerekirse bir kere hükümet akil insanların yol haritası ve takvimine müdahale etmeyeceklerini vurguladı.
Komisyon çalışmalarını nasıl yürütecek, nasıl bir yol izlenecek? Tam olarak sizden bu komisyonda beklentiler nedir? Bunu da öğrenmek isterim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Eleştirilerin yersizliğine elbette yersiz olduğunu görüyorum. İşte biraz önce bir haber verdiniz. 3-5 genç çıkmış adliyenin önünde güya hukuk devletine inanmış, bizim hukuksuzluk yaptığımızı düşünerek şikayete gidiyor. O zaman evrensel hukukun savunma hakkı diye bir şey var ama kendisi hainler diye kararı vermiş. Zaten her darbe döneminde işte Kenan Paşa da böyle yapmadı mı? Darbeyi olgunlaştırmak için bir soldan bir sağdan astık diyor. İstiklal Mahkemesi de böyle yapmadı mı? Önce öldürdüler, sonra gerekçe yazdılar. Hukuka müracaat etmeye giden zavallılar bile yargı kararını kendileri vererek gidiyor. Onun için biz böyle bir kesimin başka kesimi yargılayıp astığı değil, hukuk devletinin, insan haklarının hepimize lazım olduğu anlayışın neşvi nema bulmasını istiyoruz. Akil İnsanlar Komisyonu olarak biz Marmara bölgesinde sorumluyuz, görevliyiz. Deniz Ülke Arıboğan hanımefendi başkanımız.
Evet.
Elbette benim Türkiye'nin her yerinde güçlü bir teşkilatım var. Pazartesi günü benim katılamadığım bir başka ilde program dolayısıyla arkadaşlarımız ilk toplantıyı yaptılar. Cumartesi gün saat 1.30'da İstanbul'da biz Memur Sen'in Marmara bölgesindeki 12 ilin 11 sendikamızın şube başkanlarıyla 400 kişilik bir toplantı yapacağız. Kardeşlik projesinin, demokratikleşme projesinin hayata daha başarılı geçmesi için benim komisyonumu da oraya davet ettim. Komisyon üyelerimiz de orada olacak. Ama o bölgeyle sınırlı değil benim faaliyetim. Diğer bölgelerde de konferanslarla, çalışmalarla bu süreci devam ettireceğiz. Evet, Marmara bölgesinde de komisyon üyelerimizle o bölgede yapılması gereken çalışmaları, il ziyaretleri, sivil toplum örgütleri, kanaat önderleri, farklı kesimler, işte sürece kaygılı bakan kanaat önderleriyle bir araya gelmek, süreç mutlaka millet eksenli güçlendirilmelidir diyenlerle fikir alışverişinde bulunmak gibi, özelde Marmara bölgesi ama genelde işte Tokat, Sivas'tan Diyarbakır, Bingöl'e, Karadeniz'den Ege'ye bu tür programlarımızı da yapıyoruz. Şu anda iki tane Türkiye buluşması belirledik.
Evet.
Memur Sen olarak, Toşbir Sen Genel Merkezi olarak, bir de Ben Bir Sen Genel Merkezi olarak şu anda 10 gün içerisinde 3 tane Türkiye buluşması var. Geçtiğimiz cumartesi Birlik Haber Sen Türkiye buluşması yaptık. Topyekün bir taraftan ekmeğimize sahip çıkmak, diğer taraftan özgürlüklerimizi genişletmek, diğer taraftan bu milletin artık bir daha acı Yaşamaması için terör belasından kurtulmak ve yeni anayasa ihtiyacını referandumda olduğu gibi milletin isteği doğrultusunda öteki oluşturmayan devlet anlayışı, benim vatanım diyen herkesin benim anayasam diyeceği bir süreci de birlikte yürüteceğiz. Ben burada Memur Sen'in Dolmabahçe Sarayı'na götürdüğü rapor olarak da milletle paylaşacağımız ana konu olarak da sorumluluk sahiplerini göreve çağırdığımız birçok konu var. İşte devletten taleplerimiz var, hükümetten taleplerimiz var. Niye? Güneydoğu başta olmak üzere Ankara'nın Haymana ilçesi, Giresun'un Şebinkarahisar ilçesi de dahil istihdamında güçlük çekilen yerlerde memurların kalıcı görev yapabilmesi için, severek görev yapabilmesi için devletin buralarda pozitif ayrımcılık yapmasından Ekonomik Sosyal Konsey'in bu mağduriyetleri gidermek için acilen toplanmasına, medyaya düşen görev. İşte biz geçen yıl Diyarbakır'daydık. Orada bir terör olayı olmuştu.
Evet.
Akşam televizyonları açtık. Sanki Diyarbakır'da dini faaliyetler, eğlence faaliyetleri, sosyal faaliyetler hepsi bitmiş gibi televizyonlar haber yapıyor. Hayır, orada bir terör olayı olmuş olabilir ama eğlencesi, dini ibadetleri, sosyal hayatı, eğitimi, öğretimi her şey devam ediyor. Onun için medyanın algı yönetiminde haber değerini ajite üzerinden yapmak değil, halkı doğrularla buluşturmak gibi işte dizi senaristlerinin senaryolarında belki konsept değişikliğine gidip lider ülke Türkiye'nin kendi başını bağlayabilen Türkiye'nin dünyadaki aktörlüğüne kendi iç sorunlarını kendi bağımsız kanaat önderleri, siyasetçileriyle birlikte çözen Türkiye vizyonuna bakmak lazım. Onun için sivil toplum örgütlerine, milletimize, siyasetçilere, sendikalara, akademisyenlere, sanatçılara topyekün iş düşüyor. Bizim de 35 maddelik bir rapor hazırladık, bunu sunduk.
Evet.
Bu raporu daha da genişleterek bu yolculuğumuzu devam ettireceğiz.
Bu raporda tabii dikkat çeken hangi önemli başlıklar var? Çok detaylı bir rapor aslında. Ama bize böyle birkaç başlık paylaşır mısınız hazırladığınız rapora ilişkin?
Bu raporun birinci maddesi insan onurunu esas alınmasını istemişiz.
Evet.
İnsan onuru, yani insan Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki halifesidir. İradesini kötüye kullanmışsa esfeli safilin olur, iyi kullanmışsa eşrefi mahlukat olur. Ama doğuştan bütün insanlar günahsızdır ve bu insanlar seçmediği ırkından dolayı birbirine üstünlük sağlama gibi bir yola gidilmemelidir. İşte şu andaki Türkiye'deki uç kavramlara baktığınızda Türkçülük ve Kürtçülük üzerinden neredeyse Peygamberimizin Türklüğüne kadar işi götürecek kadar cahilane bir söylem içerisindeler. Halbuki medeniyet değerlerimiz bunun orta yolunu koymuş ve diyor ki Arap'ın Arap olmayana, Acem'in Acem olmayana üstünlüğü yoktur.
Ve çok fiili olarak da işte Ebu Leheb peygamberimizin amcasıdır ama eli kuruması için indirilen Leheb suresi evrensel bir değer ortaya koyuyor. Türkiye'nin demokratikleşmesinde Güneydoğu'daki eskiye bağlı sorunları çözmek için oranın kanaat önderlerinden yararlanmayı önerdik. Ahmet Hani, Bediüzzaman, Ahmet Hamdi Arvasi, Mehmet Akif İnan gibi. İşte Bediüzzaman Hazretleri Şafii mezhebine göre Arapça vacip, Türkçe lazım, Kürtçe caiz olsun diyor. Biz bunu Türkiye'deki eğitim dilinde bir ortak dil, bütün dillerin serbestliği öğretilmesi, devletin bunları tanıması. Şimdi Türkiye'de Kürt yoktur diyenleri anlamakta ya da kardeşim Türklük ya da Türkçe nenize yetmiyor diyenleri anlamakta sıkıntı çekiyorum. Bir Kürt anne baba oğlu trafik kazası geçirmiş, ölmüş. Kürtçe ağıt yakması, özgürce acısını paylaşmasının yasak olduğu günlerden geliyoruz. Artık isyan, inkar, yok sayma değil, bunları bu ülkeyi böldürmeden, parçalamadan birlikte yaşamayı destekleyecek yaklaşımlarla yürütmemiz lazım. İşte 28 Şubat süreci geride kaldı. Bu sürece bağlı olarak biz bir anayasa değişikliği yaptık, 23 maddelik. Bu anayasa değişikliği sonrasında dört dörtlük eğitim, işte kadınlara pozitif ayrımcılık. Ama Metin Bostancıoğlu'nun 70 yıl bu ülkede İzmir Kız Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi, Türkiye'nin her yerinde kız meslek liseleri varken biçki dikiş kursuna bile erkek öğrenci almadan kadınları kabul etmeyen bir dayatma oldu. Şimdi karma eğitim mecburiyeti kaldırılmalıdır diyorum. İşte Cumhuriyet Gazetesi zavallı bir şekilde Memur Sen raporunda karma eğitim terk edilmelidir diyor. Yani bu kadar yalanı habercilikle buluşturanlarla bu ülkenin gideceği bir yer yok. Ne söylediğimiz belli. Karma eğitim mecburiyeti terk edilmelidir diyorum. 15 gün önce İzmir Kız Lisesi'nin konferans salonunda toplantı yapıyorum. Okul müdürüne soruyorum. Burada erkek öğrenci resimleri görüyorum. Öğrencilerimizin %30'u erkek diyor. 28 Şubat sürecinden sonra almaya başladık. Bu çocuklara nerede okuyorsunuz oğlum dediklerinde ne cevap veriyorlar dedim. Cevabı sıkıntılı. Şimdi Güneydoğu'ya devlet diyor ki haydin kızlar okulu, anne babaya da diyor ki kızlarınızı okula gönderin. O anne baba kız meslek lisesi olsa gönderecek, karma okul olduğu için göndermiyorsa tercihlere saygılı bir demokrasiye geçmek gibi bir şey. Kılık kıyafet yönetmeliği, işte kadını çalışma hayatından, eğitim hakkından, siyaset hakkından dışlayan, Dayatma bir yönetmelik. Anayasasını değiştirdi. Yönetmeliği değiştiremeyen bir ülke olmak istemiyoruz. <laughs> Güneydoğu'daki dindarlık daha yoğun. Oradaki abilerimiz, ablalarımız, amcalarımız Allah'a hamdolsun daha dindar bu konulara yaklaşıyorlar. Hem batıda hem Güneydoğu'da artık bir yönetmelikle çalışma hayatı gasp edilen kadın olgusu Türkiye'nin bütün projelerine zarar veriyor. Biz Merve Kavakçı'ya burada haddini bildirdik. Belçika'da Merve Kavakçı mecliste ayakta alkışlanıyor. O zaman Türkiye geçmişiyle, geçmiş kirlerinden arınarak yüzleşmeli. Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu'nun 35. maddesi Cumhuriyeti kollama görevini askere veriyor. Böyle ucube bir karar olmaz. Mecliste iç tüzük bayanlara tayyör giyer diyor. Engelli bir milletvekilinin pantolon giyme serbestisi bile yok.
Evet.
Yönetmeliklerin millet iradesini gasp ettiği anlayıştan millete göre devletin şekillendiği, bütün mevzuatların da insana hizmet ettiği bir anlayışı öneriyoruz ki 35 maddenin özü, ruhu bu diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Gündoğdu. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Çok aslında yoğun gündem içerisinde de vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
2 ay boyunca da tabii komisyon içindeki çalışmalar da hızlı geçecek. Ara ara yine görüşme fırsatı yakalayabiliriz diye ümit ediyorum. Memur Sen Genel Başkanı ve Akil İnsanlar Heyeti içerisinde bulunan kişilerden biri Ahmet Gündoğdu. Bugün program konuğumuz oldu sevgili seyirciler. Sürece ilişkin, yol haritasına ilişkin, akil insanların nasıl çalışacaklarına ilişkin bilgiler almaya çalıştık. Kısa bir reklam arası verelim. Aranın ardında gelişmelerle yeniden beraberiz.